İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Her nefis ölümü tadacaktır. Amenna ve saddakna. Bak, e, bak görüyorsun kazanın olan, bak şu an motor çıkıyor. Bak, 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 bak. Bir anda e, hanım şey diyor, yani feryat ediyor. Çocuklar bir anda çıkıyorlar karşıma yani. Orada sıkıntı oldu var yani, Allah'ım kimseye göstermesin yani. Bak şu an çıkıyorlar. Bak, bak, bak. Yani o anları da evet eşim kaydediyor saniye saniye. Dün abimin cenazesi vardı. İkindi ezanı e, mütakiben defnedecektik. Buradan Mezarlıklar Müdürlüğü'nden aldık cenazeyi. Yolda gittik. Subata köyünün içinde cenaze araba, aracı önde. Ben arkadayım. E, sol tarafa bir tane e, transportör minibüs park etmişler. Gayet normal yolumda, düzergahımda, kendi yolumda giderken e, karşıdan iki tane genç motosikletle bir anda çıkıp yani ne olduğunu anlayamadan e, alt, arabama çarptılar, altıma girdiler. Hemen durdum. Durunca diğer arkadaşlar da durdular. Konvoydaki diğer abimler, yeğenlerim falan vardı arkamda. Peş peşe gidiyorduk. E, hemen komşulardan su istedik. Su getirdiler. Ellerini yüzlerini yıkadık ve e, ambulans çağırdık. İşte ambulans geldi, e, jandarmalar geldi. Tutanağı tuttular. İşte olay böyle. Ve artı e, bugün Karasu'da e, jandarmada ifademiz alındıktan sonra işim bitince geldim hastaneye. İki tane genç yavrumuzu ziyaret ettim. Fakat bir tanesi ameliyattaydı. Bir tanesi de ameliyattan çıkmış. E, gerçekten çok üzüldüm. İki tane evladımız pırlanta gibi on yedi yaşında. E, Rabbim kimseye göstermesin. O anı bile yaşamak istemiyorum. Önümde abim gidiyordu. Abimin bizde çok emekleri var. En büyük abimizdi. Her ne, e, inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. E, her nefis ölümü tadacaktır. Amenna ve saddakna diye böyle şey diyordum. E, dolayısıyla e, o sözleri söyledim. Sözüm bittiği an karşıma e, çıktı o iki tane genç kardeşimiz, evladımız. Olay böyle gerçekleşti. Eşim o anda e, dedi ki abimin dedi çok dedi e, emeği var üzerimizde. Anı olur dedi, çekelim dedi falan. Hanım gerek yok dedim falan, olsun dedi, içimden geldi. Çektik, öyle bir hanım çekti kameraya, öyle olay gerçekleşti. İyi ki çekmişiz. Belki de daha başka sıkıntılar olabilirdi. Bir en azından bir delil mi desem ne desem, yani önemli değil, ne olduğu önemli değil. Önemli olan evlatlarımıza bir şey olmasın. Yani beni gerçekten üzdü yani. Rabbim kimseye böyle bir şey yaşatmasın. Sağlık durumları en son biz işte bugün e, saat dört sularında gittik hastaneye. Toyota'da yatıyordu bir tanesi. Gittik, o ameliyata girmiş. Ona görüşemedik. Babasıyla görüştük. Orada e, durumlarının iyi olduğunu söyledi. Orada biraz bir e, has, ayaküstü bir hasbihal eyledik. Ondan sonra döndük geldik araştırma hastanesine. Orada e, Bir tanesi ameliyattan çıkmış, e, kırıklar varmış. Yine babasıyla görüştük. E, öptüm yavrumuzu. Çok memnun oldu. Güzel pırlanta gibi kardeşimiz. Yani şu an durumları iyi. Aracın orada olması bütün her iki tarafında görüntüsünü engelliyor. Bir anda önüme çıktılar. Dolayısıyla bir anda motosikletler de e, biraz hızlı geliyorlardı. Kamerada zaten belli. Genç çocuklar. E, bir anda çıktılar ve altıma girdiler yani. Allah'tan ki yani benim arabam basıktı. Yani en çok hoşuma giden altıma girmeyip yandan sıyrılmaları, daha kötü bir şeyler olabilirdi. O zaman zaten ya ne olur yani söyle dile getiremiyorum yani. O üzüntü bize yeterdi yani. Rabbim kimseye göstermesin böyle bir şey.